Bir insanın üzerine okuyunca geçmesi nasıl oluyor? Sebebi nedir?
Şimdi hepimizin bir aurası var, enerji alanı var. Her insan arasında bir Bluetooth bağlantısı var. Örneğin ben şimdi sizin göz göze temas kurup gülümseyerek nasılsın, iyi misin, ya seni çok seviyorum, ne güzel insansın dediğimde bir Bluetooth'la bir veri, bir dosya aktarımı yapıyorum. Pozitif. Şöyle gözümle hasetle bakıp öf be bu da amma zengin ha, kıyafette ne kadar marka, üf, gıcığın teki kesin yine yalan söylüyordur diye içimden geçirip baktığım zaman yine Bluetooth'la başka bir negatif dosya transferi yapıyorum. O yüzden koruyucu kalkanımızı iyi tutmak lazım. Mesela Ayetel Kürsü, Felak ve Nas bir antivirüs programıdır. Okumada da eğer iyi niyetle şifa olsun diye okuduğun zaman yine Bluetooth'la oraya yeni bir dosya aktarıyorsun. Ona bulaşmış olan virüsü temizliyorsun ve bir pozitif enerji aktarmış oluyorsun. Hani onun banka hesabına para yatırmak gibi bir şey. Para yatırırken nasıl ki cep telefonundan tık diyoruz, bir hesaptan tık diye anda öbür tarafa gidiyor. Buna inanıyoruz da bir insanın negatif veya pozitif enerjisinin negatif olarak nazar, kem göz, sihir, büyü, negatif enerji işte gibi olması veya pozitif olarak hayır duası, nurlu vesaire gibi bir şey olması hiçbir şekilde tesadüf değil. Ya o kişi beni boğuyor, bana iyi gelmiyor. O ne zaman görsem başım ağrıyor. Ya da ya gitme ya biraz daha otur ya ne kadar o kadar iyi geliyorsun ki bana ya canım benim, kankam, kardeşim ya da işte kuzenim ya vallahi sana doyamıyorum. Biraz manevi açıdan derin olursanız hemen hissedersiniz.